Merhaba çocuklar. Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle penguenler neden suda batmazı anlamak için bir deney yapacağız. Deney malzemelerimiz cam kap, su, pamuk, sıvı yağ. Evet çocuklar, deneyimize başlamadan önce suyumuzu cam kabımıza boşaltıyoruz. Evet. Cam kabımızı tamamen suyla dolduruyoruz. Önce küçük bir parça pamuğu cam kabımızın içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi suyu tamamen emdikten sonra suyun dibine battı çocuklar. Evet. Gördünüz mü dibine batışını? Pamuğumuz şu an suyun dibinde. Daha sonra küçük bir parça pamuğu sıvı yağımın içine bırakıyorum. Önce bir tarafını yağlıyorum, sonra diğer tarafını. Yağladığım pamuğumu çocuklar suyumun yüzeyine bırakıyorum. Suyumun yüzeyine bıraktım ama batmadı. Aa, çocuklar batmıyor. Suyun yüzeyinde kaldı. Görüyor musunuz? İşte çocuklar, penguenler de vücuttaki yağ tabakası sayesinde suda rahatlıkla yüzerler. Batma tehlikesi yaşamazlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.